Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selam. Huawei Y yedi iki bin on sekiz modelin arka kamerası nasıl değişiyor onu sizlere paylaşacağım. Arka kamerada şöyle bir sıkıntı var. Hemen girelim kameraya. Şöyle kamerada atıyor. Bazen de karanlık bir ekran geliyor. Tekrar girelim kameraya. Arka kamera bozuk olduğu zaman bazen ön kameraya da çalıştırmayabiliyor. Bilginiz olsun. Hani bir kamera bozuksa diğer kamerayı da tehdit edebiliyor. Hani çalıştırmayabiliyor. Bilginiz olsun. Şöyle gördüğünüz gibi arka kamera çalışmıyor. Karanlık bir ekran geldi. Bekliyoruz. Bazen atıyor, bazen de bu şekilde kalıyor. Evet, öyle bir sorun olursa büyük ihtimalle soketinden çıkıyor. Soketinde çıktığı zaman genelde böyle bir hal alıyor. Ama kamera bozuksa renkli renkli oluyor. Yeşil oluyor, kırmızı oluyor. Böyle çizgi çizgi oluyor. Ama böyle karanlık bir ekran geliyorsa ya da direkt atıyorsa bundan kamera soketinde çıkıyor yere düşünce. Bilginiz olsun. Telefonu kapatalım. Açıkken işlem yapmıyoruz. Arka kapağı ısıtmamıza gerek yok. Tırnaklıdır. Dikkatli bir şekilde tırnak yardımıyla da sökebiliyorsunuz. Kolay açılıyor arka kapağı. Tabi bu daha önce açmıştık. İlk defa açılıyorsa biraz daha zor olabilir. Bunu da söylemiş olalım. Arka kapağı çıkarken şu sensör filmine dikkat etmeniz gerekiyor. Direkt hamle yaparsanız bu filme zarar verebilirsiniz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi yıldız tornavidala. Şurada iki tane cıvatamız var. O cıvataları sökelim. Yalnız tornavidayla çalışırken yavaş yavaş çevirmeniz gerekiyor. Hızlı bir şekilde yaptığınız zaman elinizde kayar, anakartın üstüne gelir ya da ekranın üstüne gelir. Zarar verebilir. Bilginiz olsun. Aslında şu kapağı açtıktan sonra kamerayı görebiliyorsunuz. Önce batarya soketini çıkaralım.
Parmak izi sensörü filmini çıkaralım. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şu anda film yerinde çıkmış. Arka kapağı söktükten sonra filmi yerinde çıkıp çıkmadığını görebiliyorsunuz. Batarya şiş olup olmadığını görebiliyorsunuz. Hemen batarya soketini takalım yerine. Açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Kameraya girelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kamera normale döndü. Sağ üst köşede kamera değiştirme simgesi var. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, tekrar telefonu kapatalım. Şimdi bu paneli sökmemiz gerekiyor. Hani söz konusu kamera nasıl değişiyor ya. Onu da göstermem gerekir. Tekrar batarya soketini çıkaralım. Şurada iki tane cıvatamız var. Bunu da yıldız tornavidana söküyoruz. Fakat o cıvata da biraz uzun. Diğer cıvatalarla karışmaması gerekiyor. Bir de sim yuvasını çıkarmamız gerekiyor. Sim yuvasını çıkarmak için normal iğneyle, toplu iğneyle açmaya çalışmayın. Uçları çok sivri olduğu için ekrana ya da sim yatağına zarar vermektedir. Şu görmüş olduğunuz dikiş iğnesi.
Bu da toplu iğne. İkisinin de ucu çok sivri. Hemen deneyelim. Diyelim sim kart iğneniz yok. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için biraz bastırmamız gerekiyor. Bastırdığımız zaman da ucu sivri olduğu için haliyle ekrana ya da sim yatağına zarar verir. Cihazınız garantiliyken garanti dışı yapabiliyor. Bilginiz olsun. Peki sim kart açma iğnem yok. Geçici süreliğine ne yapabilirim? Mesela dikiş iğnesinin ucu penseyle şuradan kesin. Bir taşa sürterek biraz köreltmeniz gerekiyor. Geçici olarak açabilirsiniz. Ta ki bir tane sim kart iğnesini temin edene kadar. Aslında konumuz bu değildi. Hadi onu da söyleyelim dedim. Sim kart iğnesini bulmam gerekiyor. Buralardaydı. Evet, şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmem için biraz bastırmam gerekiyor. Şu şekilde. Yaylı olduğu için atıyor zaten. İçeride bir mekanizma var. Yay sistemi. Bastırdıkça geriye doğru atıyor. Şöyle çıkaralım. Çıkardıktan sonra şu çerçeveyi çıkarmamız gerekiyor. Şurada tırnak yardımıyla da çıkarabiliriz. Yalnız çerçeveyi çıkarırken ekrana dikkat etmeniz gerekiyor. Elinizdeki aparatlar ekrana zarar verebilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında tırnak yardımıyla da açabiliyorsunuz. En sağlıklısı tırnakla açmak. Evet, şu çerçeveyi çıkardıktan sonra hem selfie kamerası hem arka kamerasını değiştirebiliyorsunuz. Anakartı sökmenize gerek yok. Hemen şuradan sökelim. Eğer ki yerinde çıkmamış olsaydı bu şekilde değiştirebilirdik. Yalnız cihazı söküp bakmadan parça siparişi vermeyiniz. Çünkü bazen böyle yerinde çıkıyor. Elinizde parça kalabilir. İadesi de olmuyor bazen. Evet, gördüğünüz gibi arka kamerası bu şekilde çıkarıp takabilirsiniz. Bu da ekran değiştiği için bunun altına da yapışkan oluyor. Bu kadar kolay çıkmayabilir. Bunu da söyleyelim. Çünkü benim kolay açmam sizi yanıltabilir. Ondan her seferinde de uyarıyorum.
Diyelim soketine çıkmamış. Şu alt sokete bazen oksit tutuyor. Oksit tuttuğu zaman da kamera rengini bozabilir. Bilginiz olsun. Hemen batarya soketinde takalım. Yalnız bir işlem yaparken anakart üzerinde ya da kamera üzerinde batarya soketine mutlaka çıkarmanız gerekiyor. Çünkü kısa devre yapıyor. Bilginiz olsun. Hemen şu paneli takıyorum yerine. Kamera merceğinde toz varsa temizleyebilirsiniz. Hazır çerçeveyi sökmüşken. Önce şu soket kısmını takıyoruz. Yalnız bu çerçeveyi yerine takarken power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmi var. O bazen çerçeve kıstırıyor, ona zarar veriyor. Onu peşin kurtarman gerekiyor. Şu şekilde. Buraya esnekliği kontrol etmeniz gerekiyor. Çıt sesi geliyorsa sıkıntı yoktur. Montajı yapmadan önce. Çerçeveyi çıkarmak için sadece şu alttaki iki civatayı çıkarmanız yeterli olacaktır. Evet, şimdi arka kapağı takmak için parmak izi sensör filmini yerine takmamız gerekiyor.
Evet, dikkat bir şekilde soketi yerine takıyoruz. Şurada koruma aparatı var. Şu tırnağı alttaki saçın altına koyuyoruz. Şurada ok işareti var. Oraya doğru sürüyoruz. Bu koruma kapağının amacı batarya soketi, parmak izi film soketi, bir de şebeke kablosunu korumasıdır. Yere düşünce yerinde çıkmaması için. Evet, videolarımızın çoğu da eğitim amaçlı paylaştığımız için bazen parça değişimi yapmıyoruz. Sadece nasıl değiştiğini sizlere paylaşıyorum. Evet, arka kapağı da dikkatli bir şekilde takıyoruz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.